Merhaba, aracımız Passat B8, bizim en çok yaptığımız ve en çok yakışan arabalarımızdan biri. Hemen göstereyim, kapalı hali bu şekilde, dikkatli bakmadığınız sürece hiçbir şey göremezsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle ışık tonunu açayım. Karanlıkta ışık tonumuz bu şekilde. Çok göz yorucu bu ışık tonumuz kesinlikle yok ki dilediğiniz gibi uygulamadan kısıp arttırabilirsiniz. Rengini tonunu ayarladınız. Arabadan indiniz, bindiniz, aynı renkten tondan devam eder. Tekrar tekrar renk ayarlamanıza gerek yok. Arkadaşlar 64 renk harici bizim burada animasyon modlarımız var. Onlar da yine dilediğiniz gibi telefondan ayarlayabilirsiniz. 64 renk harici 25 adet de animasyon modumuz mevcut. Arkadaşlar ürünümüz 4 kapı, 4 ceplik, 4 ayak altı, 4 kapı açma kolu ve 2 parça ön göğüsten oluşmaktadır. 10 toplamda 18 parçadır. Ürünümüz universaldir. Tüm araçlara uygulanabilir. Hiçbir araçta akü çekmez, arıza ışığı kesinlikle yakmaz. Yerimiz Ankara'da. Etimesgut'ta. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.